Merhaba çocuklar, Çamlıca TV ekranlarına hoş geldiniz. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programımızın 7. bölümündeyiz. Ben 4A sınıfı öğrencisi Zeynep Yıldırım. Şimdi hikaye zamanı. Rengarenk kırlarda, mis kokulu çiçeklerin arasında bal yapmak için durmadan çalışan işçi arılar varmış. Bu işçi arılardan biri olan çizgili arı durmadan çalışırmış. Çizgili arının çok sevdiği arkadaşı olan arı Geneşya artık eskisi kadar kırlara gelmiyormuş. Çizgili arı onun bu haline çok üzülürmüş. Her gün mutlaka yanına gidip onu bal toplamak için kırlara davet edermiş. Çünkü çalışmazsa güçsüzleşirmiş ve görevlerini aksattığı için sorumsuz biri olurmuş. Arı Geneşya ise her gün sabah akşam demeden tabletle oynar, tabletin şarjı bitince televizyona bakar. Televizyondan sıkılınca telefonu eline alır ve durmadan ekrana bağımlı kalırmış. Çizgili arı onunla çok konuşmuş. Ona teknoloji bağımlılığını anlatmış. Ama arı Geneşya onu hiç dinlemezmiş. Çünkü sadece oyunlara ve çizgi filmlere odaklanırmış. Çizgili arının aklına bir fikir gelmiş. Her zaman danıştıkları ve fikir aldıkları Bilge Karınca'nın yanına gitmişler. Bilge Karınca'ya durumu anlatmış. Bilge Karınca Arı Geneşya'nın bu haline çok üzülmüş. Onun için neler yapabileceğini düşünmeye başlamış. Çizgili arıya "Haydi beni Arı Geneşya'nın yanına götür" demiş. Çizgili arı karıncayı üstüne bindirerek Arı Geneşya'nın yanına doğru uçmuş. Çizgili arının dediği gibi Arı Geneşya tabletle oynuyormuş. Ona selam vermişler ama onları duymamış bile. Ne yapacaklarını düşünen karınca ve arı bir süre beklemeye karar vermişler. Belki duyar diye bir umutla konuşan Bilge Karınca, "Arı Geneşya, sana bir sürprizimiz var" demiş. Yine duymayan Arı Geneşya'nın tam o anda tabletinin şarjı bitmiş. Ne yapacağını şaşıran Arı Geneşya karşısında Bilge Karınca'yı ve arkadaşı Çizgili Arı'yı görünce neden burada olduklarını merak etmiş. Bilge Karınca Arı Geneşya'ya bir kutu uzatmış. Arı Geneşya şaşkınlıkla kutuya ve Bilge Karınca'ya bakmış. Arı Geneşya elindeki kutunun içinde ne olduğunu merak etmiş. Belki de yeni bir tablet almışlardır bana diye düşünmüş ve kutuyu heyecanla açmaya başlamış. Kutuda gördüğü şeyden korkarak kutuyu elinden fırlatmış. Bu da kim demiş sinirle. Kutunun içerisinde gördüğü şey bir aynaymış ve aynada kendisini görünce çok korkmuş. Yemeklerini yeterince yemediği için zayıflamış. Düzgünce uyumadığı için Gözlerinin içi kızarmış ve tanınmaz hale gelmiş olan arı Genesça aynada gördüğünün kendisi olduğuna bir türlü inanamamış ve korkarak ağlamaya başlamış. Arı Genesça bağırarak bir daha asla tabletle oynamayacağım, asla telefonla oynamayacağım, asla televizyon izlemeyeceğim demiş. Bilge karınca hayır asla değil demiş. Oynayabilirsin, izleyebilirsin ama kendi kendini durdurman gerekiyor demiş. Teknolojik araçların bizim için faydaları da zararları da var. Ama sen hep zararlarına maruz kalmışsın. Lütfen onları daha faydalı ve yerinde kullan demiş. Arı Genesça onlara kendisini kurtardıkları için teşekkür etmiş ve ikisine de sarılmış. Sonra halsiz bir şekilde besin almak için kırlara çıkmış ve o günden sonra teknolojik araçları çok daha dikkatli kullanmış. Bu haftalık hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, hikayeler hayal gücümüzü geliştirir. Hayal kurmayı asla bırakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.